Ben geldim. <laughs> Artık tamamen kendimi saldım. Bayağı tişörtle mişörtle geldim ama ne makyaj, niye makyaj? <laughs> Ama <laughs> bugün ne makyaj yapıyoruz? Yemek yemeyi sevgilisinden daha çok seven kız makyajı. Ben. Bir annem, iki babam, üç yemek yemek, dört uyumak. Uyumakla ikisi kapışabilir, emin değilim. Mavi eyeliner aldım. Oradan ne renk gözüküyor acaba? Elimde <laughs> denemişim. Mavi mor gibi bir eyelinerlı bir makyaj yapacağız. Baz olarak yine şey kullanacağım. Benefit kullanacağım ama Beauty Blender'ımı unutmadıysam. Şimdi bana şey diyebilirsiniz. Buna taktın şimdi kafayı diye. Bunu diyenler siteye girip ücretine bakabilirler. <laughs> Bu bitene kadar bu kullanılacak. Kusura bakmasın kimse yani. Sinan Beauty Blender'ımı beğendi mi bugün?
Çok.
Bak ne kullanacağım. Okey. Hızlandırabiliriz. Üstüne konuşmuyorum bile artık. Uçuk çıktı bak. Kaç euroluk fırça kullansam acaba? Ha, önündeymiş ya Sinan. Hani sen parladığını da mı görmüyorsun şu fırçalarını ya? Yemek yemeyi seviyor musun?
Tabii ki seviyorum.
<laughs> Ama işte bu farklı bir şey. Kimisi hani şey derler ya, kimisi yaşamak için yemek yer, kimisi yemek için yaşar tarzı bir söz vardı. Sen hangisisin? Sen yaşamak için yiyorsun. Olmaz. <laughs> Ama ben yine bütçe dostu bir insan olduğum için size 14.99 liraya alabileceğiniz mükemmel bir concealer getirdim. H&M. Bak nasıl beyaz. Böyle olur aydınlatıcı dediğin. Yapmış Maybelline bir tane. Yok işte çok iyi dediler, şöyle dediler, böyle dediler. Türkiye'ye gelecek diye halay çektik hepimiz. Bir geldi. Yok. Aydınlatmıyor. Değişik bir aydınlanma tarzı oldu bu da. 14.90 ya. <laughs> İstediğim kadar sürebilirim Sinan.
Şimdi bu yemek yemeyi seven kız, aslında kızlar diye bahsetmek istemem çünkü aralarında <laughs> ben de varım. Ben daha cicim aylarında olduğum için bu aralar çok bir şey söyleyemiyorum. Mesela şey oluyor mu sende? Yine sana soracağım bu soruyu. Değerli arkadaşım Sinan. Çok açsın. Yemek yemeye gitmişsiniz falan. Karşıdaki yemek yemiyor. Yemeğin geliyor ve ben her aç olduğumda bunu söylerim karşındaki. Bir şey istiyor musun? Yemeyecek ya. Benim <laughs> yemeğimden yemeyecek. Bak şu an bile gözüm döndü ya. Yemez. Soruyorum mesela. Yok ya yemem, ben tokum. Bir geliyor patates yok mesela tavanın sol köşesindeki. Yemiş hepsini hayvan. Ondan bahsetmiyorum, sakın yanlış. <laughs> Yok hayır. Genel olarak arkadaşlarım yani. İzliyorsun sen de işte ne cevap <laughs> Hani bu şey olarak anlaşılmasın. Hani özel biri olunca şey yaparsın yani. Ya yesin tatlım. Yok öyle bir dünya. Söylesin kendine. Şimdi kaç dolardır acaba? Euro muydu? Pardon, euro. Hani ona bile önem vermiyorum. Evin çatısına kedi kaçmış. 4 gündür falan orada. Kediyi tek gören benim. Yukarı ayrı ayrı kaç tane insan çıkardım. Ben görüyorum sadece kediye. Çıkmıyor başkasına. Cin mi acaba? Gülme, ciddiyim. İnmiyor. İnmiyor yani. İnmiyorlu konuşuyorum ya, onun da sebebi ne biliyor musun? Çok değerli bir arkadaşım aradı. Böyle yaptı. Çok tatlısın hani videolarında. Çok iyi gidiyorsun, çok başarılısın. Ama dedi diksiyonunu düzeltmen gerek dedi Sinan. Ne dedim biliyor musun? Sana ne lan yalak dedi. <laughs> Şey miyim ben? Spiker miyim? Diksiyonumu düzeltmem gerekiyormuş. Allah'ın Kütahyalısından çıkan laflara bak. Bir pudra sürem. <laughs> Bir pudra sürem de sabitleyeyim şunları. <laughs> Bu videoyu böyle çekeyim bari. <laughs> Ne güzel sabitleyiverdim.
Bak böyle bir şey aldım H&M'den. Şu an çok alakasız bir şey bu makyaj ama kullanmam lazım. Maskara eyeliner diyor. Full simli bir şey. Kaşıma kullanacağım ama ben bunu. Allah! En sevdiğim şey. Bununla bırakacağım sakın sanmayın. Pigmentlerimi de yanıma aldım. <laughs> Karnım acıktı.
Damla?
Ölür müsün <laughs> yemek söylesen? Ölür müydün? <laughs> Bu bana yetmez. Şimdi onlar düşünsün. Pigmentimizi alıyoruz. Pig 20 NYX marka. İlk bulduğumuz boşluğa <laughs> pigmentimizi döküyoruz. Yaklaşık tanesi 20 euro gibi bir fiyata gelen fırçalarımızla. Bismillahirrahmanirrahim, neye benzeyeceğim acaba? <gasps> Çok havalı oldum be. Bekle daha neler <laughs> yapacağım kendim. Sinan. Parlıyor mu?
Parlıyorsun da yani.
Kıskanma be sen de bir şeyi. Allah'ım kıskanır, pigmentim kıskanır. Çok havalı oldum bence. Yemek söylüyorum ben. Hadi bakalım. <laughs> Bu videoda yapmadığım her şeyi yapacağım. Her şeyi. Yiyecek mi pizza?
Yok, ben yemeyeceğim.
O zaman ben bir büyük boy söyleyeyim. <laughs> Orta boy mu? Sanmıyorum doyacağım ama. Cazip boy ama kime göre cazip yani. <laughs> Bunu sakın koyma Sinan. Babam var, öldürür beni. Birazdan gelir. Ağlarsın karşımda. Yiyebilir miyim diye. Al derim. Al şu kenarlarını ye pizzanın. <laughs> Hayatta da kenar menar ayırmam. Kutuyu bile yerim. Şu ortalarımı biraz pigmentleyeyim. Sayın seyirciler, lütfen güneş gözlüklerinizi takınız. Şimdi şu Sephora'nın mavi eyeliner, yani aslında eyeliner mi bilmiyorum. Ama ben eyeliner, başka ne olabilir zaten? Bunu kullanacağım. Vallahi ne güzel oldu ya. Şimdi rimel süreceğim. Sephora'nın şu ince rimeli. Geçenki videomda da kullanmıştım.
Ama sakın böyle kalacak sanmasın bu kirpikler. Kimse. Sen özellikle orada bana dik dik bakıyorsun. Makyajı ne yapıyor bu kız diye izliyor beni. Sakın böyle olacak sanma. H&M'den kirpik aldım. 5 lira. Zoomla buraya. <laughs> Yüzüme zoomlamayı biliyorsun her şeyi. <laughs> Bir de buraya zoomla. 5 lira. Demet Akalın kirpiği H&M. Sinan gözüm yere <laughs> düşüyor. Tam bir Demet Akalın tarzı değil mi ama mesela bu tişört, üstüne çok abiye bir kolye ve bu makyaj. Demet Akalın beni ara. <laughs> Sinan bana pizza getirmek ister misin? Bir de kola. <laughs> Canım arkadaşım. Kız danla bilic ya. Demet Bilic oldun ama neyse. Gerçekten seni seviyorum. Otur şimdi. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın ama yemek videosu çekerken sakın bir şey yemeyeceğim sanmayın. <laughs> Başta söylediğim listeyi değiştiriyorum. Bir annem, iki babam, dört de kirpiklerimle Sinan kapışır belki. Az muhabbet edem o zaman. <laughs> Diksiyonunu düzelt dedi bana ya. Düzeltem. Diksiyon, pizza yiyeyim biraz. Hadi anlat Sinan, sen dinliyorum ben seni.
Bir şey soracağım sana.
Hı. Çok merak ettim. <laughs> Ne soracağını sor.
Mesela hani ilk görüşmen veya önemli biriyle görüşüyorsun falan. Hiç böyle utanıp çekinip ay ben kibariyim işte böyle çok yemesem oldu oluyor mu?
Tatlıcı Bey'le ilk buluşmamız nerede oldu biliyor musun? Onu beyran içmeye götürdüm. İlk görüşmemiz. Yani kısacası hayır. <laughs> Başka soru.
<laughs> Eyvallah ya.
Yemek yiyoruz be. Şey tripleri var ya bu YouTuber'larda, kahve elinde. Ben kola giyireceğim <laughs> birazdan, o kadar hızlı içtim ki. NYX'in şu geçen makyajda kullandığım şu maviden çok az böyle altına geçeceğim. Çünkü kirpik o kadar şey yaptı ki gözümü. Bak bu makyajı al. Başka bir kıyafetle yap. Benim çünkü bugün zamanlamam çok yanlış olmuş bu kıyafete. Bu makyaj tutar. Değişik bir makyaj oldu. Dur o zaman biraz allık sürem.
Yok var. <laughs> Hayatta en nefret ettiğim şey ağzına bir şey varken konuşan insandır. Şu an benim yaptığım gibi. Allığımı sürüyorum. MAC Gold. <laughs> Bunu dokundurmazsam asla yani. <laughs> Şöyle yüzümden geçeceğim. Ay siyah ruj süreceğim ben. Olan oldu zaten yani. Daha ne kadar abartabilirsem. <gasps> Sinan. Bekle geliyorum. Bir düşün bakalım. Ne yapabilirim? Dudağıma.
Pigment.
Yemin ediyorum sen var ya. Allah çarpsın Demet Akalın oldum. Şeye gidiyorum. Konsere. Demet Akalın <laughs> yerine ben çıkacağım. Üşütmüş de. Kız Danla ya. Bu ne hava ya. Bak bakayım nasıl gözüküyorum orada.
Harika.
Teşekkür ederim. Yemeğimi de yedim. <laughs> Güzel bir video oldu benim için. Değişik şeyler denedim. Bir daha denemeyeceğime. <laughs> Gerçekten söz veriyorum. Öpüyorum hepinizi. Bay bay. Haftaya görüşmek üzere. Tok geleceğim. <laughs> Kız Danla Bilic.